Hoppa! Aldım. İşte bu. Tam da kamerayı açmıştım. Güzel bir balık. Uf. Avlak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kırmızı benekli avındayız. Üç arkadaş geldik. Sabah saatleri, çok erken saatte geldik. Bakalım deneyeceğiz. Hepimize rastgele. Balık tutarsak çekime devam. Evet. Güzel bir tane kandırdım. Mepps'ten burada. Kamerayı açana kadar Mepps'ten de kurtuldum. Şöyle göstereyim. Mepps'imle birlikte. Evet. Black Fury ile aldım. üç numara. Tam önümde vurdu. Bakayım. Boya bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaklaşık otuz santim vardır. Kamerayı açana kadar balığı kaçırıyordum. Bir saattir kamera açık. Gel buraya. Güzel bir kırmızı benekli. Ne kadar güzelsin. Kandırmayı başardık arkadaşlar. Rastgele diyelim. Ava devam. Haydi bismillah. Çok rüzgar var ya. Atışı zorlaştırıyor. Hoppa! Aldım. İşte bu. Tam da kamerayı açmıştım. Güzel bir balık. Uf. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gel bakalım. Gel bakalım. Şu kalamayı sıktırayım. Hoppa. Aynı boy. Güzel bir balık aldım. İkinci balık aynı boy. Balıkların bakın arkadaşlar. Tahmin ettim buradan alacağım arkadaşlar. Çok güzel bir balık ya. Allah. Uzun zamandır gelemiyorduk alabalık avına.
Sonunda geldim ve balık almayı başardım. Arkadaşlar balık yok diyordu. Çıkaramazsın diyorlardı ama çok güzel balık maşallah. Maşallah kuzuma. İkinci balığımı da aldım. Bakın arkadaşlar, dişlere bakın. İyi geçmiş. Oo, atıyor. Güzel kuzu. Şunun güzelliğine bakın ya. Balık. Balığın kralı kralı. Kralı. Çok güzel. Vuruşu da yakaladım. Olacağını tahmin ettiğim yerde kamerayı açtım. Daha önce de açtım ama kaç kez vurmamıştı. Ümidim tam kesiliyorken ikinci balığımı aldım. Evet, takibe devam. Rastgele. Evet arkadaş, diğer arkadaşlar diğer balıkla yan yana koyduğumda hemen hemen sanki aynı yumurtadan çıkmışlar gibi. Aynı boydalar. O ilk aldığım balık biraz daha iri duruyor. Ama genel anlamda boyları iyi. Bunları alacağım arkadaşlar. Zaten ayda yılda bir geliyorum. Ee, normalde küçük olsa salarım zaten. Bunlar normal ideal boyda. Çok büyük trafiğe e, vurduğunda da salıyorum genelde. Bunları alabileceğim boyda e, sınırı geçmeyecek şekilde alıkoymayı düşünüyorum. Rastgele. Hoppa. Evet. Of. Güzel bir balık. Kalama da açık ama çıkarabileceğim mi bilmiyorum. Hoppa. Oley. Evet. Harika bir balık daha aldım arkadaşlar. Deminki aldıklarımdan bir boy daha büyük. Güzel. Bakın arkadaşlar, boy iki karışa yakın. Tam iki karışıma yakın. Şöyle bir ölçeyim. Şöyle bir. Bir karışımdan, iki karışımdan biraz kısa. Çok güzel bir balık. Yine Black Fury ile kandırdım.
Çok güzel. Ben bugünkü hasılatımı doldurdum ya. Çok güzel bir av oldu. Hemen hemen attım. Tüm göllerden vuruş alamadım ama beklediğim göllerden balığımı çıkardım. Çok güzel bir balık. Daha büyük zannettim ama çok daha büyük gibi geldi bana ama kalamayı bile zorlamadı yani. Ya, aynı misinayı koparan balıklar var arkadaşlar bu bölgede. Şimdilik güzel gidiyor avımız. Limitleri doldurduk. Bakalım. Bundan sonrasını yakala bırak yaparız olmadı. Arkadaşlar alabalıklarımız böyle. Son tuttuğum bir tık daha büyük onlardan. Hepsi yirmi beş santim üzeri. Yaklaşık kaçtır? otuz beş santim civarı diye düşünüyorum. Ee, ölçüm yanımda mı bakalım? Yanımda değil herhalde ya. Onu diğer balık çantamda unuttum ben ya. İşte böyle balıklar. Çok güzeller. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu kınalara bakın. Kıpkırmızı. Evet. Rastgele. Takibe devam. Avlak kanalı. Şöyle anlatayım. Şimdi e, avlak bölgemiz sürekli aynı ama bazen balık buna vuruyor. Bazen e, kırmızı beyaza vuruyor. Bazen sarı, kırmızı, yeşil agliyaya vuruyor. Yani e, çeşit çeşit denemekte fayda var. Bu aralar bu mepps e, güzel işliyor. Şuraya fırdöndü takanlar da var. Ben takmıyorum. Bana ekstra bir parça olarak geliyor. Burası da daha önce vuruş aldığım ve büyük balıkları, genelde büyük balık çıktı buradan. Kaçırdığım yer. Bu sefer arka taraftan geldim. Tam batıyor mu bilmiyorum. Şöyle birazcık suya gireceğim ama sanki batıyor. Yok, batmıyor. Önce atışa ayarımı yapmam lazım. Evet. Burası da güzel yer arkadaşlar. İnşallah alacağız. Haydi bismillah. Black Fury. Beni yanıltma koçum. Nereye gittin? Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Vuruş alamadık. Elektrik atmış. Köylüler elektrikle almışlar diye duyduk. Ya işte bütün zevkin içine ediyorlar. Hayvanı sen elektrikle tutmuşsun. Ne yani? Elektrik verdilerse burada vuruş almamız da zor. Bu civara elektrik verdiklerini duydum. Zaten balık da şu anda. İlk atışlarda genelde bir yoklama oluyor ama şu anda hiçbir yoklama yok. Bakalım. Ah, geldi. Oo. Yavaş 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 oğlum, yavaş yavaş yavaş. <laughs> Sakin ol şampiyon. Ah, çok güzel. Ne vurdun be. Ne vurdun oğlum, sakin ol ya. Kalama da açık. Sıktırmışım. Sıktırmışım kalamayı. Geri sıktırmışım, haberim yok. Deminki balığı çekerken sıktırmışım kalamayı. Yine güzel bir balık. İyi ki farkına vardım. Oo, batıyor. Ah. Ah. Güzel bir vuruş daha aldık. Balıklar hepsi genelde aynı boy. Ah, güzel bir sevelim seni. Çok yıprattık mı seni ya? Seni salacağım. Limitlerimizi açtık. Evet. Hadi bakalım. Bakın. Gözünden yara almış ya. Ağzı da, ağzını da patlatmışız. Evet, ağzı da yarılmış. Hadi git bakalım. Yaşar mı ki? Ağzı iyileşir herhalde canlı. Gel bakayım.
Evet. Neyse, otların içine girdi. Rastgele diyelim. Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık. Bugünün e, kahramanı bu arkadaşımız. Evet. Black Fury üç no. E, toplam dört vuruş aldım. dördünü de aldım balıkların. Yalnız bir tanesini e, geri iade ettim. Bir tık küçüktü onlardan. Küçük dediğim gene otuz santim var. Ama daha büyük balıklar olduğunu bildiğim için burada sadece limitler dahilinde üç tane alabalık aldım. Ee, gerisini salacağım dedim. Son tuttum balığı saldım. Takibe devam. Takibe devam. Rastgele.